Hülya'm. Allah. Canım benim.
Ya.
Ya dur Hülya'm yapma.
Samet, sen bana o yılbaşı ağacı demeye dilimin bile varmayacağı o ucube şeyi aldın, gösterdin. Benim hevesimi duvardan duvara böyle parça parça ettin Samet. Hadi bana kıydın. Bu yavrumuza nasıl kıydın Samet? Hiç mi düşünmedin?
Sultanım şimdi.
Gelme, gelme.
Tam. Ya bak elim kırılaydı da ben o depodan o ağacı çıkarmasaydım. Aç bak. Söz veririm sen ne istiyorsan onu yapacağım. En güzel yılbaşı ağacı bizim ağacımız olacak. Gelin mi?
Tamam gel.
Geldim.
Samet bak bunu istiyorum tamam mı? Bu ağacın aynısını istiyorum ama bak bu gerçek ağaç. Plastik olan hayatta olmaz çünkü rezil olurum. Bak şu sarı toplar var ya bunlar belki kırmızı olabilir, gümüş rengi de olabilir ama bak süslemeleri aynen böyle olacak ve ışıkları da böyle ışıl ışıl olacak tamam mı? Bak dinliyorsun değil mi beni?
Dinliyorum, dinliyorum.
Ha, bak tepesine de böyle taç koyduralım ya da böyle yıldız da olabilir onu daha çok düşünmedim.
Alo Atilla, şimdi beni iyi dinle. Yarın bütün şirketi arıyorsun, tarıyorsun. Ayşe'nin ismini kim çekmiş öğreniyorsun. Ben alacağım ona hediyeyi, evet. Tamam mı? O ismi bana bul. Bekliyorum.
Ne? Ne oldu? Neye bakıyorsun?
Bakıyorum öyle. Bakmayayım mı?
Hani bu kadar mutlu olacak ne var ben anlamadım.
Sen ol, ben olayım. Birlikte olalım. Yetmez mi bunlar? Daha ne olsun?
Mesela ailelere söylemek.
Of yine aynı konu mu?
Kerem bir düşün. Bak abimlere söylüyoruz, babanlara söylüyoruz, herkese söylüyoruz. Oradan nasıl bir aşk hikayesi doğurduğumuzu anlatıyoruz. Bir hayal et.
Dalga mı geçiyorsun?
Bak Muhsin Baba böyle sevinçten gözyaşları döküyor. Vay be diyor, bu nasıl bir aşk diyor. İnanamıyor duyduklarına.
Ayşe iyi misin sen? Gece gece nasıl bir hayal dünyasındasın?
Abime söylüyoruz sonra. Abim tabii başta bir kızıyor. Ama sonra diyor ki vay koçum, vay be Kerem diyor. Ben seni anlarım diyor. Abim seviyor çünkü seni. Ha Kerem? Ha? Muhteşem olmaz mı?
Olmaz. Muhteşem falan olmaz. Gayet kötü olur. Ayrıca niye kabuk tutmuş yarayı şu an kurcalıyorsun ki? Bırak iyileşsin o. Zamanla iyileşecek.
Çünkü hayatımızda %100 dürüstlük istiyorum.
O dediğinden bizde var. Bizde tek bir yalan yok.
Git yat, uyuyacağım ben. Uyuyacağım, git.
İyi. İşkenceci Ayşe.
Empati yoksunu Kerem.
Atilla, hallettim de lütfen.
Buyurun Kerem Bey.
Bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Sağ ol, sağ ol. Sen de bunu al, değiştirmiş olursun.
Değiştirmemi istediğiniz başka isim varsa seve seve. Bir de bu kulağıma değil de bu kulağıma konuşursanız sevinirim.
Geçmiş olsun o zaman. Ha.
He?
Çıkabilirsin.
Ha, çıkayım ben.
Tamam, sağ ol. Evet.
Tamam.
Ha.
Kim çıktı bana? Gonca çıktı. Abi ne yapacağım ben ya? Elim ayağım titriyor sabahtan beri abi. Ya yüzük bekliyorsa benden? He? Ki bekliyordur.
Ne yapacaksın?
Vermeyeceğim abi. Vermeyeceğim.
Ben sana ne olacağını söyleyeyim. Hayal kırıklığı olacak ki en kötüsü bu.
Acaba şey mi yapsam diyorum ya? He? Şöyle en güzelinden, en pahalısından, en afilisinden bir hediye alayım. He? Aradan da sıyrılmış olayım. Yoksa abi gümbürtüye gidiyorum, evleniyorum ya.
Onu bilmiyorum da sendeki de iyi şansmış ha. Ben bak Ayşe'nin ismini çekeni bulmak için sabahtan beri uğraşıyorum. Seninki en azından direkt sana çıkmış.
Ha. Plan kokusu alıyorum.
2 sene önce atölyede bir çekiliş yapmıştık yine. Bana bir kız çıkmıştı ama ben hediye almamıştım. Yani kıza hediye gitmemişti. O kız Ayşe'ymiş işte.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Abi sizin işler de bir garip ha. Sürekli böyle kesişip kesişip kıyısından dönmeceler.
Sorma abi. Neyse bana laf arasında anlatmıştı. Bayağı üzülmüş işte hediye alamadığı için. Ben de onu telafi edeyim istiyorum.
Ay seninki benden de kötüymüş bro. Nasıl telafi edeceksin şimdi bunu sen?
Aklımda bir şey var. Beğeneceği bir şey biliyorum.
O kadar yani. Neymiş o?
Bak bu oyuncak evleri var ya ama böyle hani bebek evleri gibi değil de daha böyle koleksiyonluk böyle daha şık evler vardır yani. Onlardan alayım diyorum ama nasıl bulacağımı bilemiyorum.
Aa, ben biliyorum onları ya. Abi benim kardeşimde vardı. Hatta biz de arkadaşlarla eve gitmiştik. Deniyorduk onu böyle çatapatlı bir şeyler yapalım diye evi yakıyorduk az kalsın. Sonra benim kardeşim tabii bana kızın topunu patlattı. Pis kız.
Bura ne saçma detaylar bunlar. Benim işime yaramaz.
Evet ya böyle daldım bir an anlatıyorum. Ben sana bulurum bro bunu.
Nasıl onu soruyorum işte, nasıl bulurum?
Benim tanıdığım bir koleksiyoncu var. Orada kesin vardır.
Yapar mısın gerçekten?
Evet bulurum.
Aslansın bro be, aslan.
Yeni yıla nasıl girersen bütün yılın öyle geçermiş. Umarım yeni yıla mutlu girmende de, bütün yılının harika geçmesinde de küçük de olsa bir payım olur.
Ama olmazsa da bana ne, bana ne? Yani ne yapabilirim? Ben elimden geleni yaptım sonuçta.
Ama sen benim mutluluğumu sağlayacaksın.
Senin sayende istediğim her şeyi elde edeceğim. Bu sefer elde edeceğim ya.
Unutulmaz bir yıla giriyoruz. O da benim sayemde.
Dediğim gibi sonra Rıza beni kucaklayıp hastaneye götürdü. Olay da bundan ibaret.
Evet hanımlar, Nursel Hanım olayı tüm ayrıntılarıyla anlattı. Sorusu olan sorabilir. Soruları alayım. Ben. Evet ablacığım sen.
Soruyorum. Hiç mi yürüyemiyordun? Neden kucağına aldı?
Bravo, güzel soru.
Gerçekten yürüyemiyordum. O kadar kas gevşetici iğneye rağmen hala zar zor yürüyorum Nazmiye.
Peki bu olay tam olarak nerede oldu?
Annemlerin evin köşesinde.
Bir tek Rıza mı vardı orada?
Bir tek Rıza vardı. O geçiyordu, ona denk geldi işte.
Ablacığım eve gelmenin başka yolu mu var? Adam uçarak mı gelsin?
Zaten Rıza ile Nursel'in çıkması da böyle başladı. Rıza rahmetli babasıyla kahveden dönerken kibrit kutusunun içine mektup koyar, Nursel'e atarmış. Nursel de koyup Rıza'ya atarmış. Bunların ilişkisi öyle başladı. Değil mi kız Nursel?
Yani şimdi tabii ben çok hatırlamıyorum, şey yapamıyorum. Geçmiş zaman olduğu için. Tabii telefon falan da yok o zamanlar. Öyle oldu yani.
Ya şimdi Allah Allah. Sen niye geçmiş zamanı karıştırıyorsun canım? Sen şimdiki zamanla ilgili soracağın soruyu sorsana. Allah Allah.
Tamam canım, onu da sorayım. Benim kafama takılan şu. Bütün mahalle dururken, bir şey yapmazken neden Rıza koşuyor, senin kocanı dövüyor?
Bilmiyorum, oradan Rıza geçiyordu, o dövdü işte.
Başka bir şey yok yani.
Yok.
Hani sen telefondan arayıp da çağırmış olmayasın.
Çağırdı mı kız?
Vallahi çağırmadım Nazmiye.
Koca mahallede bir tek Rıza mı koşturdu kız?
Of. Heh, koca mahallede bir tek Rıza var. Ne yapalım? Benim oğlum öyle bir çocuk işte ya. Bir kere senin alacaklıların ellerinde sopayla evi bastığında ilk Rıza koşturmadı mı? Ya sana damadını nezarete götürdüğünde polisler ilk ziyarete kim gitti? Rıza gitti. Öyle bir çocuk o, yardımsever.
Evet, başka sorusu olan kalmadıysa Nursel'le Rıza'nın yıllar önce kapanmış olan bu konusunu biz de mahallece kapatıyoruz.
Kapattım. Kim çıkarıyor bu dedikoduları?
Zaten ay parçası gibi Nazmiye dururken Nursel'e mi bakacak Rıza'ya? Rıza Nazmiye'yi çok seviyor.
Baksana. Fit. Bundan başkasına bakar mı Rıza?
Nazmiye gül gibi.
Biz zaten hiç inanmadık.
Bulacak Rıza'ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?